Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hemen Pochinki atladık. Yanımda Mavi kardeşim var. Hoş geldin Mavi.
Hoş bulduk kardeşim. Hayırlı cumalar.
Arkadaşlar hepiniz hoş hayırlı cumalar, hayırlı cumalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Gördüğünüz gibi atladık hemen Pochinki'ye. Gelen var mıydı Mavi?
Gelen görmüş olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi atladık dediğim gibi. Oğlum kimse gelmedi lan.
Korktu hepsi bizden galiba. Uçakta adımızı gördü.
Ben ağlarım ama. Ah bot var.
Yapmayın abi yapmayın.
Oha Allah çarpsın hile gibi şey yaptım. Oraya bakıyordum yanlışlıkla botu önünden geçti.
İşte hile.
Yoksa.
Gerçek adam.
Ne yapayım? Arkadaşlar hemen şu botla vuralım bir.
Çok tehlikeli elemanlar var.
Tamam. Burada bot birine sıkıyordu da Allah Allah. Tamam. Arkadaşlar güzel başladık hemen. Birkaç gündür oyuna doğru düzgün girmiyorum. Birkaç şey anlatmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Yüksek müsaadenle anlatabilir miyim?
Tabii izin veriyorum, anlat.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi yanıma Varuslar gelmiş. Varus, Happy ve No Pain. Normalde biz hiç dışarı çıkan elemanlar değiliz. Sasuke mesela hiç çıkmayız dışarı ama işte bunlar geldi, bayağıdır takılıyoruz dışarıda. Galiba korona olduk. Sıkıntılı yani, bana biliyorum bana bir şey olmaz çünkü bağışıklık sistemi çok güçlüdür. Ya gördüğünüz gibi korona gibiyim ama yine de çok enerjiliyim. Bu nedir? Neyim ben? Neyim?
Kardeşim sana neden bir şey olmaz biliyor musun?
Neden?
Çünkü kötüye bir şey olmaz.
Ha, baş yapma. Nerede adam var? Arkadaşlar dediğim gibi cidden boğaz falan ağrıyor.
Vallahi var.
Şu an boğazım ağrımıyor ama bir tık halsizim. Sadece ben değil işte Sasuke de öyle, Varus da öyle.
Hepsi öyle arkadaşlar.
Bilmiyorum. Büyük ihtimalle geçer inşallah. Bakalım, gel burada bir oyuncu var ha.
Bot bot.
Oğlum niye bot lan bunlar?
Ya atladığımız yere kimse atlamadı. Yoksa oyun sağlam, baksana sola.
Neyse arkadaşlar burada hızlıca botları aldık hemen. Bence köprü tutalım. Çünkü bayağı kişi atladı şeye, militeriye.
Köprüyü elle mi tutsak ayakla mı?
Ya üf.
Ya hadi biz.
Ama şimdi şöyle de bir şey var. Korona olmayabilirim de. Daha teste gitmedim zaten. Biraz saat geç. Pek bir şeyim yok. Yarın fazla şey olursa gidebiliriz. Gel yanıma hadi gidelim gel. Arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan alalım. Scar'ı atar mısın? Uzatılmış anlatsana. Lan yine bot geldi be. Sağ ol bizim bot. Uzatılmış alan yok mu? Hah. Arkadaşlar hemen köprüye doğru gidelim. Let's go. Let's go. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Tamam arkadaşlar şuradan hemen alalım bunu. Şimdi arkadaşlar ben diyelim ki korona oldum ama ben kendimi korona ile 1v1'de 1v1 fight'ta alabileceğimi çok çok düşünüyorum. Erkekse gelsin diyeyim, ne diyeyim yani. Vallahi ha.
Peki bir şey soracağım. Kaymalıda mı alırsın kaymasızda mı?
Ya hadi biz.
Hem kayınmalda alırım hem de kaymayı kapatıp koy.
<laughs>
Arkadaşlar köprüye geldik. İnşallah bu taraftaki köprüden gelirler. Amin.
Arkadaşlar burada ben çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yani bir like atıp bir abone olup bir de işte yorum yapın, deyin ki mesela Mavi dünyanın en iyi oyuncusu falan yazabilirsiniz. Teşekkürler yani.
Yoksa gelmiyor arkadaşlar. Bunun egosu tatmin olmuyor. Gelmiyor videolarımıza.
Aynen.
Aynen, teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden. Aa, araba geliyor. Yemin ediyorum. Ha, tamam tamam.
Direkt öldü lan bu eleman.
Aga be.
Aga be. Hemen lootlayalım. Hadi kardeşim militer de. Oğlum bu eleman helal olsun lan, bütün militeri temizlemiş. Aa işaretçi gel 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 gel. Benim kulaklarım ne duymuyor? Biraz basınçlı.
Ağır olabilirsin.
Normal mi?
Normal kardeşim, koronada böyle şeyler olur.
Allah çarpsın de. Sanki biri ayaklarıyla basmış.
Senin kafanı.
Arkadaşlar başta biraz bot geldi ya. Biraz dediğim 5 tanecik bot geldi.
<laughs>
O da kimse gelmediği için ama ben eminim burada şimdi bayağı pay çıkacağından. Sen emin misin kardeşim?
Yo, benim adım Mavi, emin değilim.
Ya sus Allah için ya. Üf, gece gece bu ne enerjisi ya. İşaret şeyine gidiyoruz ha mavi. Burada durayım mı yoksa direkt oynayayım mı? Nerede drop'a gitti değil mi onlar?
Orada.
Bilerek şey yaptım.
Drop'un orada.
Biliyorum biliyorum sal.
Adam burada lan, arabanın içindeymiş.
Tut. Canı harbiden çok azmış.
Adam arabadaymış Naruto.
Tamam arkadaşlar burayı hızlıca vurduk. Lan bir refleks atmışım lan. Böyle böyle çok iyi. AVM mega var. AVM'yi alıyorum. Burada da yok. Hadi gidelim. Aha bir tane daha işaret şey. Oğlum ne oluyor bu maç? Ne oluyor arkadaşlar? Bence Tokyo'ya bakıp öyle gidelim. Ne diyorsun?
Toki'ye bak kardeşim, belki elemanlar vardır.
Tamam arkadaşlar Tokyo'ya doğru geliyoruz. Umarım adam vardır. Aha var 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 var. Mavi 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 mavi. Gel benimle 3. katta. Biliyorum. Sık sık.
Tutuyor.
Bir sıksana sık. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Bu ne taktiği eleman?
Ya bak bunu arkadaşlar hemen söyleyeyim ne taktiği olduğunu.
Biri kaçtı, biri kaçtı.
Yok geliyor oğlum üstümüze. Ya göstermemeye yemin etmiş bir insan ya. Gel ya.
Ya Allah.
Ya bir de bitirmeye oynuyor ya. Arkadaşlar şu taktiği hemen söyleyeyim. Bomba çekerken 2 saniyeliğine arkadaşlarınız sıksın. Gram ses gitmiyor ve gördüğünüz gibi avladı güzel bir şekilde. Oğlum havada mermi yedi lan adam. Direkt gel gel tepeye gidiyorum gel. Gel.
Geliyorum kardeşim, atlıyorum.
Oğlum bu adam 1 ve 2 attı onlara. Kill çaldım, bekle daha bitmedi.
Tek kişi değil mi oğlum bu?
Yok kill çaldı oğlum, kill çaldım.
Niye hırsızlık yapıyorsun kanka?
Aa. Aa AFK galiba.
Burada adam var, burada adam var.
Aa ya oğlum neredesin, canı çok bir.
Oğlum arkada adam vardı.
Kanka. Neyse beni alırsın da canı bir.
Toki sıktı.
Dal dal. Dal canı az.
Sana bir mi?
Bir bir. Bak solda yatıyor. Dal. Hah tamam.
Arka sıkıyor, arkaya baktım.
Bitir onu, bitir onu. Ya ben zıplıyor zannettim ama sonunda git arabaya direkt bana git.
Hemen gideceğim sana.
Naruto amına kodu.
Arabayı ama çünkü adam bakıyordu.
Ne? Oğlum ne küfür ediyorsun lan?
Arabayı sıkmam lazım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor da. Oğlum başta sıkmadım sana silah Yok de AFK sandım. Sonra da zorla neyse ya, eline sağlık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen geldik, bizi almaya geliyor. Direkt loot'a gideceğim ben. Oradan lootumu alayım. Lootum çok iyiydi.
Oraya uçamazsın bu arada.
Yo işte şey alacağım, arabanı. Abi bak son birkaç alan kaldı. Adamlar bayağı var. Mekan almamız lazım. Mekan chat arkadaşlar. Maç sağlam. Aman. Ya sıkma Doberman. Gel oğlum buraya. Gel. Bili bili bili. Nerede benim lootum? Tamam. Hemen lootumuzu al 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 al. Arabamız hazır mı?
Arabamız duruyor yani. Sence hazır değil mi?
Gel öyle.
Ben sürüyorum, sen gibi arabaya. Kafa nereye kafa atayım?
Bu altına. Dur. Dur burada.
Kaçıncı katta? Şimdi
Alo.
Gel hele
kardeşim anlamadım ben.
Ne oldu, ne oldu?
buraya, gel buraya.
Niye sinirlisin?
Oğlum, oğlum ne diye vuruyorsun?
Bu eleman ne bu eleman?
Oğlum sen sıkmadın mı giderken?
Oğlum ben dedim bunlar başkasıdır. Baktım geri gelmişsin. Tamam dedim bu.
Kral senin yukarıdaki arkadaş senin arkadaşın mıydı?
Aynen benim arkadaşlar.
Oğlum niye öyle bir terbiyesizlik yapıyor?
De orta, orta eşleşmeden gelme lan o.
Neyse problem değil, eline sağlık. Aa bittin. Bay bay gülüm, görüşürüz. Arkadaşlar school var. Aa şeyde.
Okullar şu an kapalı ama nasıl okul anlamadım.
Ya boş yapma, gördüm adamı. Kafası çok ince gözüküyor ama yere yattı ya. Bence de bekleyelim ya. Daha adam bayağı bir var. Ama onlar da göstermiyor artık.
Bu red zone ikimizin kafasına düşerse.
Sen gir istiyorsan ya. Ay Allah çarpsın çok güzel vurdum.
Of. Sen nesin?
Neyse alan kapansın bakalım, ona göre oynayalım arkadaşlar.
Abaması var mıydı onun?
Yok. Kanka bir şey diyeyim mi?
Leşin kaç?
Şu Rozon evini alırsak win bizde.
Ha.
2 seconds later.
Aha adamlar sıkıyor açıkta.
Biliyorum biliyorum. Açık nerede işaretle?
Aa!
Hayır.
Pusuyor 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 ağaçtaymış. Gösterme Naruto. Teksin gösterme. Soluna araba geldi Naruto.
Biliyorum. Tamam.
Alman lazım, ben alt kattayım. Adam oradaymış ya.
Sonumuzda Arabikler geliyor. Ha abi. Niye böyle bu insanlar? Niye böyle bekliyor, yer koymuyorlar?
Pusmayın arkadaşlar, ayıp ya valla.
Nerede onlar? Gördüm.
Soldaki evi aldılar galiba. Görürsen söyle, sprey atalım.
Yok ki. Neyse ben eve çıkıyorum ya.
Nereye sıkıyorsun? Aa aynı taş, aynı taşta.
Nerede?
Aynı taş, aynı taş. Sisin olduğu taş.
Gel ya, gel gel eve gel. Oynayalım mı sola yavaştan?
Bize mi attı onu?
Yok. Oynayalım mı buraya? Aa gel gel.
Aha. Direkt 3 balkon alsana çatını.
Gördüm. Ay tamam kaçtım ben. Alt kata sıkabilirsin onu biraz. Bekle diğerini de gördüm.
Uzak vuruyor bana.
Altta biri var, gel benimle.
Ha gelemiyorum Naruto, canıma bak.
Tamam, bunu da baydım.
Adam.
Bunlar alana gelecek tamam. Bir şu taşta.
Enemy spotted.
Yerini göremedim daha.
For real this time.
Nasıl gelecek bu arkadaş? Anlamadım yani.
Yerine baksana, sağımıza dikkat et ha.
Alan öldü. Ha göçü.
Yedi bir tane. Yeri nerede?
Diğeri nerede? Ya arkaya geçmiş Naruto.
Görsem vururum dedim.
Girersem ölürüm.
Ha.
Yetişmez.
Tamam.
Onlar fightlaşıyor tamam.
İkisi de yukarıda, tam son bir tamam.
Enemy spotted. For real this time.
Bir son kaldı son.
Okey, gelin buraya.
O şeyde Naruto. Hangarın çatısında bu arada.
Milyon milyon. Ya hala hangarın şeyinde.
Yapma.
Evin tepesine çıkacaktım, çıkamadım. Bak sola geçiyor. Oy.
Oy. Lan.
TT gitti abi de. Neyim ben ya?
Eleman tehlikeli eleman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani dediğim gibi biraz halsiz değilim aslında. Yani ben böyle pek hasta olan bir insan değilim. Hasta olunca da böyle halsizlikten düşmem yani. Ne bileyim, galiba bağışıklık sistem mi ne diyor? O biraz yüksek galiba. Bugün de böyle video çektik. Fena oldu bence. Çok iyi maçtı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Öptüm. Görüşürüz.